Şeker ister misiniz arkadaşlar? Buyurun size şeker vereyim. Gerçi bilmiyorum bu videodan sonra bu şekerleri almak ister misiniz? Yani bunlar zararsızdır diye düşünüyorum. Şimdi ağzımda var bir tane yiyorum. Biraz daha videoda yine yiyeceğim. Birçoğumuz şeker severiz arkadaşlar. Tabii illaki sevmeyenlerimiz vardır. Yani normal sevmiyor olabilirsiniz. Yorumlara yazın, seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Bugün sizlerle beraber yasaklanmış şekerlere bakacağız. Bazı şekerler bazı yerlerde çocuklar için zararlı veya tehlikeli olabileceği için yasaklanmış abi. Belki de saçma sebeplerden bunu göreceğiz. Bakalım nasıl şekerlermiş, neden yasaklanmışlar hep birlikte göreceğiz. Videoya geçmeden önce alt taraftan bir like atmayı unutmuyorsunuz. OSFC ailesi like butonunu patlatın lütfen. Bu tarzda korku tepki videolarının devam için like'a abone oluyorsunuz ve kanalıma gidiyorsanız da mutlaka abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. 400 bin kişilik OSFC ailesi olduk. 500 bin sonra da 1 milyona doğru gidelim. Mutlaka abone olun eğer abone değilseniz. Videonun sonunda da güzel yorumlar ekrana çıkacak. Hemen yorum atıp bir dahaki videoya çıkabilirsiniz. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Başlattım arkadaşlar.
Gülücük lokması. Hani bunları bizim ülkede satmak yasaktı?
Esrarengiz kasabadan bir sahneyle başladık. Gülücük lokması. Hani yasaktı diyor. Ne oluyor lan? Oho! Yalnız çok iyi sahne he. Mabel'a ne oldu öyle? İçine şeytan mı girdi abi? Bayağı ürkütücü bir görüntüydü. Bu arada bu videoyu Bilgi Camiası kanalından izliyoruz. Kendisini 5-6 ay önce de yasaklanan oyuncaklar videosunda izlemiştik. Kendisine abone olmak isterseniz linkini koyacağım açıklamaya.
Ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu sayede bu
Bakalım nasıl şekerler varmış abi, görüyoruz.
Gülücük lokması.
Gülücük lokması. Az önceki sahnedeki şeker arkadaşlar.
İnanamıyorum.
Esrarengiz Kasaba, evet.
Gülücük lokması. Hani bunları bizim ülkede satmak yasaktı?
Çizgi filme de koymuşlar. Bir nedeni vardır diyor. Ne nedeni? Ha, Mabel da yiyor bak, evet. Biz çok meraklıyız ya. Yasak denilince daha çok ilgimizi çekiyor.
Esrarengiz kasabada da görünen bu şeker
Tıpkı bu videonun ilginizi çektiği gibi. Çünkü yasaklanmış yazıyor arkadaşlar, evet.
Amerika'da yasaklandı. Şekerin yanında verilen çubuğu pakete batırıp yapışan ekşi şekerli tozları yiyordunuz.
Niye yasaklanmış? Yalnız çok yaratıcı bir fikir bence. Daha önce böyle bir şey görmemiştim.
Nestle yapımı bu şekerin yasaklanma sebebi ise şekerin halüsinojenik ve aşırı şeker oranı bulundurması.
Böyle bir şeker. Bizim ülkede satılmıyor büyük ihtimal. Bu hiç görmedim.
Yani yedikten sonra çocuklara kafa yapması.
Halüsinonik mi? Ne? Bir dakika, halüsinasyon mu gördürüyor diyecektim.
Çoğu çocuk bu şekerden sonra
Lan bir dakika, resmen uyuşturucu etkisi mi var bunda, anlamadım.
halüsinasyonlar görmeye dahi başladı.
Sakın böyle şeylere özenmeyin arkadaşlar.
Çizgi filmde de şekerlerin önceden yasaklanmış olmasından dolayı satmayın yazısı bulunuyor.
Çocuklara halüsinasyon gördürüyormuş. Do not sell. Satmayın. Oha, çizgi filme de bu şekilde koymuşlar.
Mabel buna rağmen yiyince haliyle halüsinasyonlar görmesine sebep oluyor.
Oha. Çok ürkütücü duruyor abi, baksanıza.
Aa, galiba biraz fazla yedim.
Kendini kaybetmiş resmen.
Sen ne diyorsun?
Abi bayağı böyle uyuşturucu anımsatmışlar.
Sigara şekeri.
Sakın özenmeyin böyle şeylere. Sigara şekeri ne ya?
İçi şekerden, dışı ise yenilebilir kağıttan yapılan bu sigara şekerleri özellikle de çocukların ilgisini çekmekte.
Abi bu zaten direkt kendisi offside bu şekerin. Sigara şekeri nedir abi?
İçindeki pudra şekeri sayesinde üflediğinizde aynı gerçek bir sigara gibi dumanlar çıkıyor.
Zaten bu yasaklanması normal. Oha!
Çocuklar için havalı sayısa dahi tam aksine bu şeker
Bir dakika, şekerden duman çıkıyor abi. Bunun yasaklanması gayet normal. Yani sigarayı gerçekten normalleştiriyor, özendiriyor da olabilir. Bence yasaklanması normal gibi arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazın yorumlara. Sakın böyle sigaraya falan özenmeyin arkadaşlar. Havalı bir şey falan değil.
ileriki yaşlar için sigarayı normalleştiriyor ve kötü örnek oluyor.
Evet. Abi baksanıza çocuğa, resmen
Bu nedenle şekerin üretimi çoğu ülkede yasaklandı.
sigara içiyor gibi duman çıkıyor şekerden.
Neyse ki Türkiye'de bu şekerlerden yok. Fakat olsaydı satın alır mıydınız?
Evet, ben de görmedim.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Ben alırdım merak ettiğim için arkadaşlar. Ya sonuçta şeker derdim, alırdım ama tabii ki özenmeyin.
Toxic Waste nükleer çamuru.
Ne?
2007 yılında piyasaya sürülen bu ürün daha önce hiçbir şekerin ya da şekerlemenin ulaşamayacağı bir ekşiliğe sahipti.
Aa, Işıl abla. Toxic waste.
Bu da Amerika Sağlık Bakanlığı'nı harekete geçirdi.
O kadar mı ekşi ya? Kıza baksanıza, yiyemedi.
Ve bu şekerlerin bu kadar ekşi olmasından ötürü bir gariplik olabileceği düşünüldüğünden bazı testler uygulanmasına karar verildi.
Test bile uygulamışlar.
Ayrıca şekerin üretim yeri de Pakistan'da. Yani üretilen fabrika denetlenemiyordu.
Pakistan mı?
Yapılan testler sonucunda şekerin içindeki kurşun miktarının oldukça yüksek seviyede olduğu tespit edildi.
Kurşun mu? Şekerde kurşun mu oluyordu lan?
Kabul edilen en üst sınır milyonda 0.1 iken şekerlerdeki kurşun miktarı bunun yaklaşık olarak 3 katıydı.
İlk kez duydum.
Yani bu şekerlemeyi yiyen çocuklar kısa sürede rahatsızlanabilir.
Oha.
Hatta uzun süreli kullanımlarda ciddi sağlık sıkıntılarına ve ölüme bile sebep olabilirdi.
Normalde olması gerekenin 3 katı, hani maksimum olması gerekenin 3 katı ekşilik varmış abi.
Ayrıca bir diğer tehlike de hamile kadınlardı. Canı ekşi bir şeyler çeken hamile kadınların da bebekleri için inanılmaz tehlikeliydi.
Abi ben ekşi severim ama bilmiyorum bu ne kadar ekşi olabilir arkadaşlar.
Şekerleme hemen yasaklandı.
Yasaklanmış. Çok fazla ekşi olduğu için.
Patlayan şeker.
Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Lan patlayan şeker hala var.
Küçükken bakkallardan alıp yemeği doyamadığımız, şeker ağızda patlarken ağzımızı açıp gelen çıtır çıtır sesleri dinlediğimiz zamanları kimler özledi?
Birkaç ay önce yemiştim. Çok eğlenceliydi ama bu. <laughs> Çok eski abi bu ya.
Özlemiş olabilirsiniz.
Aranızda bilenler vardır bunu.
Fakat bu şekerlerin satıldığını halen görenler var mı?
Eğlenceliydi ya.
Pek sayılmaz.
Satılıyor arkadaşlar bu arada.
Bu şeker 1990'lı yıllarda uzun bir süreliğine birçok ülkede yasaktı.
Ben yemiştim dediğim gibi. Çıt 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 diye böyle patlıyordu.
Nedeni ise şekeri kolayla veya diğer gazlı içeceklerle karıştırıp içenler çok fazlaydı. Ve hepsi midesini patlatacak duruma getirip hastanelik oluyordu.
Abi o onların hatası yani.
Bu yüzden yüksek
Ona bakılırsa kolayla Mentos karıştırınca da böyle bir tepkime oluyor. Yani bu aslında biraz da insanların hatası abi. Bunu Şekeri suçlamak biraz yanlış gibi, bilmiyorum. Haksız yere yasaklanmış da olabilir. Çünkü eğlenceliydi. Belki gerçekten zararlıdır, bilemiyorum arkadaşlar. Çok da yorum yapamıyorum.
Şikayet nedeniyle satıştan kaldırılmıştı.
Devam edelim bakalım.
Fakat yıllar sonra yeni bir isimle yeniden ortaya çıktı. Hala birkaç ülkede yasak olsa da satılan yerler bulunmakta.
He, klasik.
Siz küçükken bu patlayan şekerden tatmış mıydınız?
Evet abi, gerçekten ben çok yerdim. Siz yiyor muydunuz?
Toz sakız.
Toz sakız mı?
Bu sakız diğer sakızlardan farklı olarak toz şeklinde.
Tozdan nasıl sakız oluyor?
Tozu yiyip çiğneyince birleşip sakıza dönüşüyor. Haliyle çok tatlı olduğundan tadından iğrenenler de var, kaşık kaşık yiyenler de.
Oha! Bayağı yaratıcıymış yalnız.
Bu şeker çok uzun zaman öncesinden yasaklanmış.
Abi bu bayağı yaratıcıymış da kutusu da böyle deterjan gibi lan.
Artık satan tek bir yer dahi yok. Yasaklanma sebebi ise sakızın midede sindirilememesi. Yani yediğimiz çoğu yiyecek midede iyice sindirilir ve boşaltılır. Fakat bu sakız öyle değil.
Sindirilemediği için yasaklanmış abi.
Yediğinizde midenizde öylece duruyor ve kötü hissettiriyor.
Oo.
Yalnızca uzun süre sonra boşaltımla atılıyor. İşte bu nedenden dolayı bu şeker yasaklandı.
Abi bu gerçekten bak tehlikeli olabilir. Gerçekten de tehlikeli gibi duruyor. Toz şeker.
Candy Hearts.
İlginç. Kalpli şekerler.
Candy Hearts şekerleri, yani kalp şeklindeki bu minik şekerlemeler %100 emin olmamakla beraber sanıyorum ki bir dönem Türkiye'de de satıştaydı.
Kalp şeklinde şekerler. Çok tatlı.
1900'lü yıllardan beri piyasada olan ve sonraki yıllarda da özellikle Sevgililer Günü için tekrar piyasaya çıkartılan bu şekerler ufak ve sertti.
Ben hiç denk gelmedim.
Ayrıca üzerlerinde bazı aşk sözcükleri yazıyordu. Dünyada hala pek çok yerde satışta olsa da bir dönem okullarda yasaklandı.
Oo. Tatlı abi.
Sebebi ise hem şekerlerin çok sert olmasından dolayı aşırı ses çıkarmasıydı, hem de bunları yiyen öğrencilerin inanılmaz derecede enerjik olmalarıydı.
Niye yasaklanmış? Oha.
Enerjikten ziyade ebeveynlerin ve öğretmenlerin deyimiyle çocuklar gerçekten azıyordu ve düz duvara tırmanıyorlardı.
<laughs> Oha abi. Gerçekten de böyle bir etkisi varmış şekerin.
Trolli şekeri.
Yenildiğinde böyle hiperaktif oluyormuşsun.
Bu şekerler ne kadar lezzetli görünseler de maalesef göründüğü gibi değiller.
Benim ihtiyacım var o şekere. Haribo mu lan bu?
ABD'li bir gıda devi jelibonların şekillerinin bir araba çarpmış yassı hayvanlar gibi şekillendirdiğini ve küçük yaştaki çocukların hayvan öldürmeye teşebbüs ettiğini belirterek bu şekerin üretimini durdurdu.
Roadkill. Yol ölümü yazıyor lan. Ne? Abi bu yalnız gerçekten bir saçma bir fikirmiş. Araba çarpmış hayvan şeklinde şeker yapmak nedir? Gerçekten bayağı bir saçmaymış abi. Ya yasaklanması normal gibi.
Hayvan Koruma Derneği de buna katıldı ve şeker tamamen yasaklandı.
Baksana ismi bile Roadkill. Yolda ölüm. Yolda öldürmek. Öyle bir şey anlama geliyor.
Şekeri üreten firma ise ürün için özür dileyip şekerlerinin yanlış anlaşıldığını belirtti.
Ya bak, yanlış.
Ve kimseyi gücendirmek gibi bir niyetinin olmadığını söyleyip şeker tasarımını ve paketini tamamen değiştirdi.
Yani iyi yapmışlar abi, evet, hatalarını anlaması güzel.
Ve yeni bir ürün çıkardı.
Çünkü bayağı saçma olmuş şeker.
Sizce şekeri yasaklamada haklılar mı? Yorumlarda tartışalım. Sizce bu şekerlerden hangisi daha tehlikeliydi?
Abi sigara şekeri olabilir ya.
Mutlaka yorumlara yazın.
Bilmiyorum, ya da şu hani böyle halüsinasyon gördürten, tabii gerçekten böyle bir şey varsa onlar gerçekten tehlikeliymiş abi. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Gerçekten bayağı şaşırdığımız şekerler vardı abi. Gerçekten bazı şekerler mantıklı sebeplerden yasaklanmış abi ama bazıları da cidden saçmalık yani. Yasaklanması saçmalık bence. Siz neler düşünüyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Videonun sonuna gelmek için mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz olsa becerilisiniz. Sizleri çok seviyorum. Bundan sonra unutmayın.